Olduğunca olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla.
Merhaba kardeşler, ben Haris ve Reaction Chamber'den hoş geldiniz kardeşler.
Ben Akib.
And welcome to another video of Reaction Chamber. Today we are going to react on Mubariz Ibrahimov. He is the national hero of Azerbaijan who fought alone with Armenians for about 5 hours. He is titled as a national hero of Azerbaijan. So let's see this video.
Like one night he just left his barracks and went to the <clears throat> Armenian side, like crossing some kilometers of minefield. He went at that station and with Armenian weapons, he like fought with Armenians for 5 hours straight. Single person fought with a lot of Armenians. Then he martyred at morning times. So this is the video of his story, how it happened and what happened. A lot of our brothers told us to react on him. Firstly, we did never know him, so we just resisted and we gave importance to other videos, but then we knew it, so we thought that we have to react on it fast. And we will go straight for the video. Before going for the video, hit the like button if you like the video, comment down below the links of other videos you want us to give reaction on. If you are the first one on the channel, subscribe the channel and hit the notification button so that you will be notified about all other videos uploaded on our channel. Let's go guys for the video and start.
2010 yılı 18 Haziran. Akşam vakti. Hafif karanlık bir oda. Odada bir masa. Masanın arkasında yiğit bir adam var.
Yiğit bir adam var.
Uzun boylu, geniş omuzlu, bakışlarında ciddiyet, yüzünde sert bir tavır.
Maşallah.
Elinde kalem, önünde kağıt, yazıyor.
Like there is a person at night time, he has paper and pen and he is writing something. A very brave person. Let's see what he is going to do.
Bu bir milli mücadele mektubudur. Şehidin, şehitlikten önce anne ve babasına yazdığı bir mektup.
Hay maşallah.
16 cümlelik, 16
This is the words of a person before getting martyred for his mother and his father and his family.
Okay.
satırlı bir milli mücadele mektubu. Bir şehidin şehit edilmeden önceki yazabileceği en güzel mektup, en değerli hatıra, en ölümsüz vasiyet, en güzel ders ve milli mücadele okulu.
En güzel məktub, very beautiful letter.
Yazıyor ve
Mubariz.
Mubariz Ibrahimov.
duruyor. Düşünüyor ve tekrar yazıyor. Biraz geçiyor.
Düşünüyor.
Mektubu bitiriyor ve ayağa duruyor. Duvarda asılmış asker gömleğine yaklaşıyor.
Mektubu katlıyor
Okay.
Wow.
ve
Ammunition.
Yeah.
gömleğin göğüs cebine koyuyor. Silahını alıyor ve odayı terk ediyor. Bir süre geçiyor.
Wow.
Silahını alıyor, odanı terk ediyor. He takes his weapon and get out of his room.
<laughs>
And now let's see what he's going to do. But it is very brave thing. A lot of people cannot do this. A lot of people don't have heart so much to do this again alone.
Yeah.
Nöbette bekleyen askerler düşman tarafında atışma sesleri duyuyorlar.
Okay.
Atışma uzun süre devam ediyor.
Amazing.
Askerler şaşkınlık içindedir. Ne oldu?
Ah.
Biraz sonra her yer sessizliğe bürünüyor. Seher vakti düşman tarafından heyecanlı haberler duyulmaya başlıyor. Biraz zaman geçiyor ve her şey anlaşılıyor.
Oh, so he killed some enemies.
Malum oluyor ki Mübariz İbrahimov adında bir asker gece düşman tarafa geçerek düşmanın onlarca canlı kuvvetini yok ettikten sonra kendisi de kahraman bir şekilde şehit düşmüş.
Ne oluyor? No.
Milli kahraman
Oh. Like people didn't know what happened, and at morning time they knew that after all night fight, Mubariz Ibrahimov has been martyred by enemy forces. Like they didn't know that what happened and how he went. So it was a very braveful act.
Yeah.
Beyler, Makane Cennet olsun onun. Allah şehit, bu şehidin rahmet eylesin ve mekanı cennet olsun. Ve tüm şehit, cümle şehitlerimiz, sizin ve bizim cümle şehitlerimiz mekanı cennet olsun.
Mübariz İbrahimov'un yazdığı Milli Mücadele Mektubu, 16 cümleden oluşan bu mektup kendi dolgunluğu ve yüksek içeriğiyle seçiliyor.
Oh.
Mektupta milli, manevi nitelikler seri şekilde
In which fight he get martyred?
It was not. It was just a border fight, like our LOC in with India and Pakistan.
Okay. Okay, okay.
And he saw them in the police station, Armenians in the police station, and he just went there and attacked them.
birbirini takip eder ve en güzel şekilde tamamlanır.
Canım annem ve babam.
MashaAllah.
Beni merak etmeyin.
Letter, his letter.
İnşallah cennette görüşeceğiz. Benim için bol bol dua edin.
İnşallah cennette görüşeceğiz.
Vatanın zor gününde artık yüreğim kaldırmıyor. Allah rızası için bunu yapmalıyım ki yüreğim bir nebze de olsa soğusun.
Wow.
Şehit olana dek bu şerefsizlerin üstüne yürüyeceğim.
Ya.
Şehit olursam ağlamayın.
Aslan gibi aslan.
Aksine sevinin ki o mertebeye yükseldim. Allah'a ibadetlerinizi aksatmayın. Çokça sadaka verin. Bir seyit evladı olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür.
Allah büyüktür.
Vatan sağ olsun. Oğlunuz Mübariz. Hakkınızı helal edin.
Hey, mashallah. This thing cannot be done by normal people. Normal people don't have that much heart. Even soldiers, not that much heart. When you know that you are going towards death, but what words you have on your mouth, Vatan sağ olsun. These are the words enough for any soldier, any Muslim soldier, to sacrifice his life for country. And Mubariz did exactly what he had to do. He was fed up with enemies attacking his country, and he desperately attacked them. And obviously he is the national hero, and his teammates, his batchmates, and all the nation also gave salam to him, like praise for him, do dua for him. And his iman, I'm so much shocked and surprised with the iman that he had in his heart. We have loved the video. Hope you have also enjoyed the video. We'll try to meet you with another amazing videos. Till that day, thank you.
Allah Hafiz.
Allah.